Street. Herkese şaka da yapıyorum amına.
<laughs> Backstreet.
Kanadalı videoyu açsa ne kadar komik adam. Ölsene kanka, bir AWP'ni al. Vur kafasına götten. Tak haydi. Kanka gel ben açarım. Ha ben alırım ya. Ananı. Bak longu nasıl açıyorum izle. Longu açmayı baban da mı long açardı diyen var. Orospu çocuğu kafama bomba attı gördün. İnsanın kafasına bomba mı atılır? He?
Hocam ha?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aaaa! Zidane şaşır. Tamam flash atıyor.
Sizden şaşır.
O kanka biz boşuna mı öyle gizli gizli siniki siniki götten siki.
<laughs> Uğur Prime'le abone olmuş. Hoş geldin aramıza.
2 vurmuşum. 9, sevimli 9 vurmuş.
Teşekkür ederim.
Çok sevimli bir çocuk o da kardeşim.
Onu da tebrik ederim abi.
El Profesör kesin Türk. Lagı çok fazlaydı çünkü. Çok fazla yemesi var bu çocuğun. Yok bizde ayar anasını gir. Oh, one car guys. Ney bayım amına koyayım, ne sat ne bay mı diyor, vıy mı diyor, ne diyor, Türkçe mi konuş? Max rush diyecek ölecek. Bu da ölecek. Bok yedik abi. Yok bizde ayar anasını girer. Konuşmayın, parasını veririz götten yeter İbo. <laughs> Yeni şarkıyla çok inanılmaz iyi bir 6 4 mı lan bu?
Erdem X Prime'le abone olmuş.
Lan bu zamanda 25 liraydı ha.
Hoş geldin aramıza. Teşekkürler. Abi beni kandırıyor musun?
Son agresif.
Başkalarını etiketlemişsin. Hayır Uğur ya, tek seni etiketledim kanka.
Çocuğu rushlama rushlama rushlama.
Niye öyle diyorsun?
Now they got an AK.
Yani sence öyle biri yapacak biri miyim yani?
Bir tane AK verdi. Oğlum İngilizce amına koyayım. Kanada o saat. Kanadalı izlese kanka der ki ooo. Gerçek İngilizce bu mu dostum? Kanadalı Türkçe mi biliyor amına koyayım? Nasıl dedi? Videoya bak amına koyayım. Arkada makine çalıyor. Burada CS oynuyor. Ben de gözlük var, CS oynamış gibi yapıyorum. Düştü sen kalk gel. Bak buraya bomba atacaklar.
Moda dergisinden.
Dayı öpüşecek mi?
Dudağında bir şey
Ağzıma verdi orospu. Lan çıkamadım ananı Oyun harbi iyi oyun ha. Anime kızı bakma oğlum öyle bana. Vurma hançeri götüme. İsalim. <laughs> Oğlum 10 numara özlü söz söylüyor. Onu vurdum kanka, onu harbi vurdum ha, yeter ha. Gerçek hayatta da inmeye başladım ha.
Ah be Tulu.
Benim psikoloğum bozuldu. Bu videoyu editleyip bir anlatayım ya. Yok mu bu videoyu editleyip bir anlatmam? Yok. Oğlum gözlükten de gözükmüyor ki. Bak. Kanka bir tane duvar atsanız bana aklım başıma gelsin. Buradan böyle piklenmez.
<laughs> O nasıl bir tepki reaksiyon ya? Bu ne oğlum? Dur bakayım.
Yok mu bu videoyu editleyip bir anlatmam? Yok. Oğlum gözlükten de gözükmüyor ki. Bak. Kanka bir tane duvar atsanız bana aklım başıma gelsin. Buradan böyle piklenmez. İyi oldu beyler, iyi bak. Hakkı kötektir. Derdik eskiden, elimizi çektik. Sözünü amına, onu bildiniz mi beyler o şarkıyı ya? Siz ne bileceğinizi amına koyayım ya. Siz ne bilebilirsiniz ki amına koyayım. Yayın bitecek böyle. <laughs> Bir şakanın üstüne ikinci şaka yapınca birinci şakayı anlatmak zorunda.
Gen arkadaşım vardı, hatırlıyor musun aynısını? Evet atsan onları Yasin.
Daha çok yani onu. <laughs> Ya dur ananı şimdi tokatlayacağım. Dur ana.
Ananın götüne koyayım amma çok bomba attın ya kardeşim. Yeter be Sertaç. Yeter be kardeşim. Oğlum bu oyun niye Valorant gibi değil ya? Ya kilitlendin Tolunay ne abi? I fucking yok bizde ayar. Ona vur amına.
An equally important round right here.
Vur ona. Oy oy sprey bak.
They need to go big, and Kenny's going to go ahead and peek in a second.
One tap.
And he gets the flick.
One B one mid ise bir tane bir burada. Bunu vurur muyuz kanka? Orospu çocuğum ben. Götten girerdim sana ta götünden ananın ta götü. Ertuğ müzik kapı amına koyacağım. Mermi yetmez. Köşeyi sıkıştık. Rıza baba, Rıza baba.
Damla Prime'la abone olmuş.
Her yerde arkadaşlar şaka olursa ne olur?
Hoş geldin Damla aramıza. Teşekkür ederim.
Orospu rush'lama kaç. <laughs> Ya o
<laughs> Ya bu nasıl bir edit ya?
uyarıyorum arkadaş. Ne yapıyor? Bilgehan Demir uyarıyor. Çocuklar diyor evde bu hareketleri denemeyin diyor. Denerken Rey Mysterio'nun geçen anasını diyor.
Bayram kirazım nerede? Bayram kirazı kalmadı ya.
<laughs> Şaka yaptım Bilgehan abi, özür dilerim. Ya ananı sikeyim senin orada. Bok mu var benim? Ne kadar kibar oldum lan. No one B. Hadi kanka sik. Sen hiç benim Paul Pogba'nın büllüğü yedin mi kanka? <laughs> Yedin az önce. Oğlum senin canın niye kırmızı? Ananı sikeyim. Vur onu. Ona da vur oğlum. Ona da vurdum bu arada. Tık. Ne oluyor amına? Adamın kafayı alttan arıyorum ama. Bunun var ya kafayı bulsam şabala bir koy. It's me, it's me. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu sensin o kardeşim. Bir tane B mi duydum yanlış mı? İyi duydum. Abi arkadaşlar bu kulaklığı önermiyorum. O tamamen lan Tolunay sikerim. Sönme anama sön. Mid pushing, mid pushing. Well played. Ya infoyu gördün mü? Adama adeta dedim ki al kanka bu yem dur. Beyler biz el hareketi yapacak kadar düştük mü? Dedikten sonra yapacak kadar düştük mü? <laughs> Puh senin Allah.
Dur bakayım, Can Aktaş'ın da bir tane klibi geldi.
Is a B man? Is a B? I come here, pray. Oğlum bak Kanadalı biri açsa video harbi der ki kanka sen gel Kanada vatandaşı, ona da derim siktir git lan.
<laughs>
Derim ben de ona. Bak last'ı nasıl vuracağım izle. They talk about my one tap chat, bak izle şimdi. Dönüyordun sandım ya. Bok gibi şaka kanka, Allah senin belanı. Yer yok be arkadaşlar. Hanımefendiler de varmış aramızda. Nasıl hanımefendi olabilir ki videolarda, yayınlarda? Şey yalandan şaşırıyor ya Guardiola piçi bir kocaman amına. Beni gör. Amına kodum keline gör. Arkadaşlar Valorant'ta Ejder Vandal bekliyor. Support'a yazdım kanka Ejder Vandal verin diyor. Diyor ben de Lollipop Vandal bekliyorum diyor. Bana ne amına
Onu artık yayınlarına koymuş bir de.
Orospu çocuğu. Şimdi bak.
Yayınlarına da aynı şey. Böyle YouTube efekti gibi aralara kes koymuş ya manyak. Can Aktaş'ınki neymiş dur bakayım.
Attım bir tane flash yukarıdan.
<laughs>
Onu sikip kendi kafamı çevirdim.
Attım bir tane flash yukarıdan.
Onu sikip kendi kafamı çevirdim.
Oğlum bende bunun gifi vardı ya. Ya of Can.
Aynen, tam ona bakacaktım ben de.
Oğlum bende bunun gifi vardı arkadaşlar, bir ara Ghostlar için radara koyuyordum ya. Ya bu inanılmaz bir şey ya Can. Bir daha. Bir daha bir Uğur hocam tekrardan oynatır mısın?
Geldim.
tane flash yukarıdan.
Ananı sikeyim, kendi kafamı çevirdim.
Mouse çeviriyorum peki orada?
Ananı sikeyim.
Azıcık çevirmiş yine.
Kendi kafamı çevirdim.
NT Can. Bence güzel emek ya. <clears throat> Denemiş yani. Dur.
Bak kafa kafaya vermemiz
Gifini mi at at. Ghost'lara karşı koyarız ama çok yoruyor da ya. Neyse at bakalım.
lazım.
Discord'dan atıyorum bir saniye.
Vur kanka, ince görüyorsun orayı. Ananın amına koyayım. Yine Netflix çıktı. Vallahi şimdi öpüşeceğim birinizle chat. <laughs> Vur onu, vur onu. Flash'ın class'ta gördünüz mü? Kör ol, kör ol ananın götünden. Flash senin ananı. Bence orada. Lan ananı. Dayı da gülüyor amına koyayım. Burada acı çekiyoruz. 12-11 yeniliyoruz. Ne gülüyorsun lan? Eko beyler. <laughs> Anladın mı chat? Bok anlaması.
Baksana mı DC bakayım.
Allah Kur'an çarp.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Bu Tonay bunu koy. <laughs> Bu. Bunu koy Tonay, sikerim. Sayın arkadaşlar, hepiniz bana bakıyorsunuz.
Ha, bunu atmışsındır.
Hazır toplantı yapalım.
Tamamdır.
Orospu çocukları. Toplantı bitmiş.
<laughs> Okey. Sağ ol Tolga. <laughs> Trigger aimbot gitti değil mi? Ya Can ya. Of. Of. Bir de çay içiyor ya, salak salak hiçbir şey yok. <laughs> Of, sana hiçbir şey demiyorum ya Can. Allah kahretsin. Abi Flex bakayım.
Ya baktın mı kanka, attım özeline.
Ne attın lan, GIF'e mi?
Aha.
Tamam, aynen bu GIF'i hatırlıyorum ya. Bu